Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Elmas. Bugün sizlerle dünyanın en güzel sütlü tatlı tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi tarife geçelim. Öncelikle bir litre sütümüzü tencereye boşaltalım arkadaşlar. Sonrasında bir su bardağı toz şeker, iki adet yumurta sarısı, dört yemek kaşığı nişastayı ekleyerek güzelce karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alıp pişirelim koyulaşana kadar. Koyulaşana kadar pişirdikten sonra bir adet vanilya ve bir yemek kaşığı margarin ekleyelim ve iyice karıştıralım arkadaşlar. Sonrasında bir paket kremayı içine ilave ederek iyice karıştırmaya devam edelim. İyice karıştırdıktan sonra tatlımızı sunum yapacağımız kaselere, bardaklara koyabiliriz arkadaşlar. Ben iki yüz seksen cc'lik altı adet bardak kullanmayı tercih ettim. Tatlımda bir paket petibör bisküvi kullanıyorum sade. Robottan geçirdim gördüğünüz gibi. Tatlımı koymadan önce bardaklara eşit miktarda petibör bisküviden koyacağım. Bisküviyi yerleştirdikten sonra tatlımızı koyalım bu şekilde. Tatlılarımızı koyduktan sonra tekrardan bisküvi yerleştirelim. Bisküvileri yerleştirdikten sonra tekrardan tatlımızdan ilave edelim. Eşit miktarda hepsine yerleştireceğim tatlımı. Dolu dolu olacak, siz de göreceksiniz.
Böyle akışkan olduğuna bakmayın arkadaşlar. Dolapta bekledikten sonra kıvamını alıyor. Ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Üzerini damla çikolatayla süsledim ben arkadaşlar. Siz nasıl süslemek isterseniz öyle süsleyebilirsiniz. Yeni videolarımı takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın.